Videoyu açtım, annemi arıyorum ben deminden beri yine, ay nerede bulacağım, temizliğin içine düşmüş yine anne. Anne, sen ne yapıyorsun?
Aman oğlan, bunları getirdi zaman bunları hiç olmazsa silin de bu şeyine. Dur.
Anne, temizlik malzemesini de mi temizliyorsun sen?
Oğul, nasıl temizlemeyeyim? Koronanın başına kara gele.
Allah.
O bizi temizleyecek, biz onu temizlemesek. Dur. Bunları temiz silmeden. Aman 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 aman. İçeri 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 içeri.
<laughs> Annem çok ciddi almış.
İçeri. İçeri evde otur diye koronayı beraber yenelim değerli büyüklerim diye, ondan sonra da gel çıkıyor. Hadi hadi hadi. Hadi. Git içeri.
Annem temizlikten yani çıkaramıyoruz seni.
Çek. Ay. Çekim yapıyorsun Eloş. Zaten o kadar şeyi çektim, millete oyun oldu.
Seni arıyorum, hangi nereden çıkacaksın, nereyi temizliyorsun diye.
Balım vallahi bunları hep sildim temizledim dezenfektanla. Türkiye, biz Avrupalı değiliz. Hiç korkmayalım. Allah'a şükür inançlı imanlı milletiz. Zaten yıkamaya alışırız. Onlar kağıttan temizleniyorlar. Ellerini ayaklarını silmeden temizliğe çıkıyorlar. Ulan sen de kapıya dokundun, klozete dokundun, sifona dokundun. Allah'ın cezaları onların yüzünden biz de çekiyoruz. İyi olacak Allah'ın izniyle. Rabbim büyük Rab. Ah, dezenfektanı siliyordum.
<laughs> Anne, ben ona bakıyorum, yemin ediyorum sen gerçekten bilemiyorum, ben videoyu sonlandırıyorum çünkü annemi buldum.
Yok. Yok, he, 14 gün içeride. 14 gün içeride ben kaldım. Haydi Allah'a emanet. Hadi kapat.
Kapatıyorum, annemi buldum şükür.